on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Bu arada son bölümdeyim değil mi? Bu Ma- Madara'nın son bölümü değil mi? beş yüz beş. Okey. Oğlum Beypazarı'nı yok etme planı niye yapmış peki arkadaşın?
seventy-four, Gary sixty-four.
<laughs>
Omar Marmoush bu kez merkeze daha yakın. Kaleye baktı.
Ali Koç sen bunu bir düşün.
Sarp! Seni köpek! Bu yaptığın yanında kalmayacak ulan!
Guck mal, da kommt ein geiler Golf.
Geçen gün McFit'te bir tane adam yanıma geldi, şeydi. Ya hocam diyor. Bu Gizem Bağda Çiçek diyor hangi McFit'e gidiyor ya diyor. <laughs>
Vandan ara emzir beni.
Risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün.
Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let him cook.
Evlendiğiniz eşinizi, e, sevgilinizi, nişanlınızı evlenmeden dövemezsiniz. Öyle bir kural yok. Katiyen öyle bir kural yok.
Sizlere bahar. Beni bende bırak.
Şimdi bak Hasan abi.
Senle sikiş yaptığımızı farz et. Göt delim kapkara, sikim kas.
Fenerbahçeli eşim mutlu olsun diye Fenerbahçe'nin ikinciliğini kutlama pastası kesmeye karar verdim. İnşallah mutlu olur. İyi ki ikinci oldun Fenerbahçe. İyi ki ikinci oldun Fenerbahçe.
Bu ne aşkım?
Fenerbahçe'nin ikinciliğini kutluyoruz. İkinciler olmasaydı birinci olmanın bir önemi kalmazdı üfle.
Gitme turna.
Abla sen bizle dalga mı geçiyorsun ya? Hı? Sen bizle dalga mı geçiyorsun ya?
Şimdi bence bana göre en masum erkek oyun oynayan erkek. Ya bana çok masum geliyor, ne bileyim hani zararsız gibi geliyorlar.
Ay evet.
Sadece
Bir şey söyleyeyim mi? Oyun oynayan erkek çok masumdur bence ya. Ama tabii ki hani şeyden bahsetmiyorum. Şeker patlatma oyunundan bahsetmiyorum yani. Hani kumarsal bir yerden söylemiyorum. O erkekler red flag'tir de onlardan uzak durun mümkünse. Ama oyun oynayan erkek masumdur ya.
oturup oyun oynuyorlar ve bence bu çok güzel bir şey gibi geliyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu arada bak gerçekten gamer manitam olursa çok eğlenirim. Çünkü beraber oyun oynarız onunla. Oyun oynayan erkektir ya.
Bandajı bıraktım adam ya! İnşaat tankını yiyecek yok! Gel gel! La gel! Yok lan! Kaldıracaksın lan! Çarpan üstü yok lan!
Bu abinin evinde ses yalıtımı var mı? Kesin şikayet etmişlerdir yani çünkü.
Çarpan üstü yok!
<laughs>
Bebek amına yok lan! Bir tane bandaj bulamadım, elli tane yer gezdik amına koyayım. Oynayacağını isteyeceğim lan!
Yok, benim bahsettiğim böyle bir şey değil.
Siktir git lan!
Sen verebiliyor.
Tüm zamanların büyük soygunlarına bile fark atan, hatta La Casa de Papel dizisinin senaryosuna taş çıkaran bir vurgun haberiyle devam ediyoruz.
Sen verebiliyor.
Meblağ tam on altı milyar lira değerli
Hem ayarladım, ben verdim.
izleyenler. Samsun'da yaşayan iki kardeş birkaç tuşla parayı kendi hesaplarına geçirdi. Hem lüks bir hayat yaşadılar hem de ihtiyacı olana dağıttılar.
İhtiyacı olanları dağıtmaları beni biraz mutlu etti.
Şey ben bir şey izlemeden yemek yiyemiyorum da açsam ayıp olur mu?
Hayır, olmaz tabii ki de.
Bu meraklı dalyarak gibi uçağın acil kaçış kapısını açarsanız, tüm yolcuların yarrağı yiyeceğini düşünebilirsiniz. Ama bu kapılar uçuş esnasında siksen açılmaz. Çünkü uçak havadayken çok büyük basınç altındadır ve kapıyı açacak göt kimse de yoktur. Ama yine de böyle bir sik kafalılık yapıp açmaya çalışırsanız pilota uyarı gider. Hostes kapıyı açmaya çalışan orospu çocuğu kim diyerek gelir ve herkese rezil olursunuz. İlk durakta uçaktan siktir edilirsiniz.
Bak Tyler Durden oldu bu adam. Bu adam Tyler Durden işte.
Ay, hayırdır baba? Yok ben.
Baba sen illa dövüşecek mi şimdi burada?
Ya sen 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 ne olsun istiyorsun ya?
Oğlum biz ne işsiz insanlarız ya.
Ay rahmetli ne güzel kadındı gerçekten.
Abi Karamsar bir gün bir araya gelir abi. Seçil Erzan, Seçil Erzan. Başlarım Seçil Erzan'ı. Benim oyuncular önemli mi abi amına koyayım? Dışarıda abi. İçeride öyle. Biz dışarıda neyse içeride de oyuz.
E, bu arada Fenerbahçe şampiyon oldu. Efeler Ligi'nde voleybolda.
Ya Cüneyt.
<laughs> Ekranda yazıyor, okudum Emre Mor.
Sunucusun ve mikrofon sende.
İyi akşamlar. Saatler on dokuz sıfır sıfırı gösterirken günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. İstanbul'da sağanak yağış etkili oldu. Bazı bölgelerde yollar göle döndü, trafikte yoğunluk yaşandı. Meteoroloji yetkilileri yağışların gece boyunca da devam edebileceği uyarısında bulundu. Ekonomide ise gözler enflasyon rakamlarında. TÜİK'in açıkladığı son verilere göre gıda ve konut fiyatlarındaki yükseliş sürüyor. Sokaktaki vatandaş artan yaşam maliyetinden dertli. Mecliste bugün eğitim reformu gündemdeydi. Yeni sistemle ilgili tartışmalar sürerken muhalefet, muhalefetten sert eleştiriler geldi. Ve spor, Galatasaray bu hafta evinde Kayserispor'u ağırlıyor. Sarı kırmızılı ekip sahadan puanla ayrılırsa şampiyonluğunu ilan edecek ve kulüp tarihindeki beşinci yıldızını formasına takacak. Taraftarlar heyecanla maç saatini bekliyor. Günün gelişmeleriyle tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.
Hey.
Ne kadar ağız yoran bir şeymiş lan. Yazık, ben şu an yemin ederim üzüldüm spikerlere ha. Harbi üzüldüm. Ağzım yoruldu iki dakikada.
Лови аптечку.
Zehra sürücü kursumuzda eğitmenimiz Merve Hanım. Bak kurye var orada, kurye var. Devam et.
İyi ki görmedim. Neyi görmedim öyle?
あれ？え、なんで打てないの？
Çok yetenekli bir abimizmiş.
Saraylarda süren, dağlarda sürünür.
Şunu bozdurayım ya. Emmi şunu iki on bir beş yapan mı ya?
iki on bir beş.
Eyvallah, sağ olasın. beş lira kardayım.
Kardayım.
Hadi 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 geldi geldi geldi. Geldi geldi vallahi geldi.
Run
Maganda holigan deplasman yasak. Kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak.
Allah kahretsin ki bir tane adam geliyor. Ya amına koyayım, havada yakaladı ya.
Kızına mı yenmez? Her yaştan kişi onu izliyor, konu bitmiyor.
Amına koyayım. Gel binaya gel gel. Ben adam zannettim, kaçacaktım ya.
Gitmiyor Johnny Sins'in bile böyle sikiyor.
Nature's corrupted and such is far away.
It was a trap. You ever seen a Corolla, bro?
Senin de hiç iştahın yok maşallah.
Öyle gerçekten.
Kahveler nerede kaldı ya?
Ebenin
Hocam, dayanamıyorum, zina yapacağım. Nereye baksam çıplak kızlar görüyorum ve çok etkileniyorum. Artık dayanamıyorum, zina yapacağım. Bana bir yöntem söyle, bu işten kurtulayım. Zinadan kurtulayım. Bugüne kadar temiz durdum. Bundan sonra da bozulmak istemiyorum. Allah aşkına hocam, bana bir yöntem söyle.
Algo me dice que yo estoy en lo correcto, que mi estruendo no requiere de tu texto. Yo vengo puesto para echarnos el resto, aunque sea tóxico como el asbesto.
Oğlum niye ya? Niye mesela yani?
Başına buyruk bir imkansız var. Durup durup sana beni dolduracaklar.
Yakarsa dünyayı garipler yapar.
Konuşsak mı bir yaz günü, düşsem düşsem yoluna, çıkıp da gelsen mi yaz gülü.
Alanyalısın değil mi? Hayır. Bir şey soracağım.
Ya bana bir şans ver amına koyayım. Sana aşık olmazsa ben hadi orospu çocuğum ya. Bu kadar açık ve net söyleyeyim ya. Yüzde yüz sana aşık olurum ya.
Valla geçen lavuğun biri aradı. Savcıyım diyor. Bana beş bin lira at diyor. Sebepsiz. Neyse attım, korktum birazcık. Sonra yarım saat geçti. Bir altı bin daha at. Bir yedi bin daha at. Sonra sekiz binde moruk benim yüksek I Q devreye girdi. Yollamadım moruk. Cepte diyeyim sana sekiz bin.
Ne diyorsun ya? Senin sekiz bin cepte yani şu an değil mi? Moruk bak şu kulübe benim. Sana satayım onu. sekiz bin at hemen.
Ne diyorsun ya? sekiz bin lira? Değerlenir ha bu. Al lan ben vereyim sana da şunu.
Vay be, harbi verdin lan sekiz bini. Bundan sonra eline para geçerse ilk beni ara, tamam mı kanka? Hadi görüşürüz, selamünaleyküm.
Oo, bu gece bana gelmen gerekli.
Kurban kesiyorlar sanki akü. Bisiklet hak ettiysem eyvallah. Basık bisiklet.
Basık bisiklet.
Kan gözlerim hiç çekecekler. Susmayın söyleyin.
Ses kayıtlarım alınarak dava edildim. Hayır yani Kürt olduğu yetmezmiş gibi adam bir de Alevi ya. Ya senin tek aşağılayabileceğin yönlerim seçemediğim özelliklerim mi? Yani seçtiğim başka bir şeyin daha aşağılıyorum, gay olma. O da seçemediğim bir özellik. <laughs>
İşte Cengiz Han'ın yemeden sefere çıkamadığı enfes muffin.
Moğol ordusu durun. Geri dönelim. Muffin yemeyi unuttum amına.
Abla bunlar niye benimle fotoğraf çekildi anlamadım ki.
Kerem, senin tişörtün üstünde ne yazıyor biliyor musun?
Ne yazıyor abla?
Oğlum ya erkekler artık her yerde aynısınız ya. Hiç değişmiyor yani. Herkes mi aynı ya?
Herkes biliyor şimdi. Kapandı bu eski yara sana dayana dayana.
Elinden biriktir, öldüm derken diriltir. Seven elbet sevilir, nefret işte nefret.
Sen kim olarak geldin tam olarak? <laughs> Sonra ben birine benzettim seni.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm?
Eyvah!
Ben senin için yaşamayı göze almışım.
Fred ceza sahasına bıraktı. Tadic içeri. Kafa, top alanda gol! Ancak Kadıköy'de uğultular var. Bu şekilde ekranlara geldi. Golün ardından Yusuf En-Nesyri.
Musa Sow ceza alanında sol vuruyor yine Gökhan.
Ah ulan.
Gökhan ikinci hamle, bu da başarılı. Musa Sow bu gol pozisyonunu değerlendiremedi. Kaçırdığı gollerden sonra gözyaşları. Gerçekten çok duygusal anlar yaşadı Musa Sow.
Alo, selamünaleyküm baba.
Aleykümselam kızım.
Baba şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Baba inşallah cennette sana ve anneme taş takabilirim çünkü ben hafız oldum. Seni çok seviyorum baba.
Biz de seni çok seviyoruz. Oy babasının kuzusu. Allah, Allah ondan amel etmeyi nasip etsin inşallah yavrum sana.
Aşka düştüm düşeli, kül oldu bahtım kara. Ayrılığın acısı sorulur mu yanına? Aşka düştüm düşeli, kül oldu bahtım kara. Ah.